Selamünaleyküm gençler. M T T YouTube kanalımıza ve Mafya'nın on birinci bölümüne hoş geldiniz. Evet, bir önceki bölümde neydi? Sosyete tabakası bölümümüzü oynadık. Orada, e, bir görüşme yapmıştık en son dedektifle. Sonra bir sonraki bölümümüz olan seçim yarışması bölümüne başladık. O ilk kısmı izlemiştik. Şimdi oyuna kaldığımız yerden devam edelim. İyi seyirler. Buyurun gelsin efendim. Eski hapishanenin tepesinden politikacıya suikast yap. On kapı burada. O nereye gitti lan? Düşünüyor. Kafa karışık. Ne yapsak? Herkesi öldürdük. Morello gitti. Falan filan. Bakıyor öyle etrafa. Şuradan hemen arkaya. Arkadan devam. Gidelim. Vincenzo bakalım bize suikast için ne silah verecek. Yani hepimizin tahmin ettiği gibi. Bakıyorum. Evet, tam orada bir Colt'la keskin nişancı tüfeği duruyor.
Hey, you got some heavy-duty gear for me, Vincenzo?
You need to pick this guy off at a distance, right?
Bu adamı uzak mesafeden vurmalısın değil mi?
So I dug out the best weapon for you. The military trains by mounting a sight on this standard rifle, similar to a hunting rifle.
Sen mi yaptın silah? Vay be.
I got hold of a Mosin Nagant rifle.
O Muhsin.
It's produced here, but the Russians upgraded it to a marksman's rifle.
Hepiniz hatırlarsınız ki P U B G'deki bir silah.
It's a good, precise weapon.
Muhsin.
It looks interesting. Well, I hope it works.
Well, Tom, take a decent handgun, too. You never know who you might bump into.
Yani bence de.
Ain't that the truth? Thanks.
Sadece ufak bir Colt değil, bize bir şey de versen fena olmazdı sanki. Thompson, Thompson. <clears throat> Ralph, araba vereceksin bana? Oo, vereceksin tabi. Oğlum daha arabanın tekerini sıkmadan bize mi vereceksin bunu?
Hey, t- t- Tom, I have this for you. It's a sensible, s- spacious, and solid car.
Geniş ve sağlam bir araba. Neresi geniş bunun? Bildiğin kabrio bir araba yani.
I think you, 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 you'll like it. Yeah, you, you could get into it real easy.
Kabrio mu oluyor? Couple. Couple kabrio mu oluyor? Çünkü üstü açılıp kapanıyor bunun büyük ihtimalle. Ya Ralph, sen de olmasan bu arabaları kimlerle açacağız biz?
Thanks, Ralphie.
Nasıl çalınacağını öğrenmişiz. Ey Ralph'im benim be.
Ralph önümden çekil. Vallahi ezerim, dikkat et. Evet şimdi neydi? Adayı işte. Artık neye aday oluyor bilmiyorum. Aday olacak arkadaşın aklını almaya gidiyoruz. Şimdi adaya gideceğiz. Buradan dönsem de olur. Evet. Şimdi bir önceki bölümümüzde Morello'nun işini bitirdik. Ee, Mafia Definitive Edition kısmıyla da böyle bir kıyaslama yapacak olursam eğer, yani Definitive Edition'ın sonunda da söyledim biraz ama yani çok böyle kolay bitti Mafia'da. Gittik. Adamın peşinde koşturduk. Anam polis var. Sonra adam köprü çıkmaz yola girdi. Köprü yapılmamıştı. Köprünün kenarında askıda kaldı. Biz de arabayla ittirdik. Öldürdü. Bu kadar. Hızlıca bitti. Çok bir şey sürmedi o. Orayı hemen bitirdik ama Definitive Edition kısmında olay bayağı sıkıntılıydı. Orada bayağı bir şeyler yaptık. Bakalım bu bölümümüz nasıl olacak. Bunda da dedi ki eski bir hapishane var. Hapishanenin çatısına çıkacaksın. Oradan işte adanın önünde küçük bir ada var dedi. Herhalde şu görüyorsunuz ki gözüküyordur. Gözüküyor. Orada adaya doğru bir ateş edeceksin dedi. Anam buradan dönecekmişiz. Ne? Jail. Country Jail. Lost Heaven Country Jail. Anam. Evet. Elimizdeki silahı koyduk değil mi ha cebimize? Aynen. E burayı gösteriyor bu ok. Sonra e, ok böyle gösteriyor. Geliyorum böyle gösteriyor. Ha, tamam. Yeri gösteriyor. Ha, buradan mı çıkacağız? Nasıl çıkacağım ben buradan? Burada bir yok, merdiven de yok. Sanki dedim yok, var mı yok mu? Oradan bakınca boşluk gözüküyor. Burada bir şey yok. Aha adamı ezdi. Hani polis? Ulan bizde olsa hemen polis gelir. Ama burada bir amcam var. Amca buraya nasıl gireceğiz amca?
Hey, mister, you can't come in here. We're working.
Bayım oraya giremezsiniz, çalışıyoruz. Tamam çalışacağım, ben sana bir şey demedim ki. Ben buraya nasıl gireceğim? Buradan da girilmiyor. Amca. Sanki buradan... Evet, buradan gireceğiz.
Hey, what are you doing, Mac? You can't go in there. You deaf?
Ben girerim kardeş. Sana mı soracağım? Bak nasıl bakıyor bana bak. İyi, kanalizasyonlara da girdik. Aklıma bir şey geldi.
You can't go in there. You deaf?
Duyuyorum duyuyorum ben seni, merak etme. Oha çok zıpladın lan. Şuraya çıkacağım. Ha. <clears throat> Bir kanalizasyonlu görevin olduğu oyun daha vardı. Hatırlayanlar yorumlara belirsin. Bir oyunda daha böyle aynı kanalizasyona giriyorduk. Evet. Şimdi burası geldiğimiz yer. Tamam. O neydi lan? Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Çok tırstım şu an ha. Aha bir şeyler de kırılıyor. Orada kimse yok. Burada da kimse yok. Aha burada biri var. Ee, merdivenden çıkayım. Aha merdiven gitmiyor. Beni gördü mü onlar? Arkadaş.
Come here, I've got him!
Geldim geldim.
Doctor.
Şunun silahını alayım bari. Arkadaş. Lan kafanı var ya kopartırım ha. Uf, Magnum. Çok güzel. Bunun silahı neydi? Cam basacak bir yer yok mu? Ha. Burada. Burada da yok. Burada, bunlar hayırdır ya burada. O buradan geldiğim yer. Burada ne var? Açılmıyor. Ha, bak buradan çıkacakmışız işte. Aha köpek var aşağı. Ben buradan bir yere gitmiyor.
Watch it. He's coming for us.
Dikkat edin geliyor diyor. Aha. Uf, pompalı var.
I'll kill you, bastard.
Alacağım pompalıyı artık. Üf. Anam. Bunlar böyle gelecek mi sıra sıra? Sırayla gelin lan.
What the hell?
O da gitti. Aa, öteki kaçtı. Şunların silahlarını toplayayım abi. Magnum al. Koltuğu al. O ne? Silahlar tamamen dolu diyor. Aha, bıçak da aldık. <clears throat> Şunun silahı neymiş? Oo. Magnum. Aha, onu ne yaptın lan? Şunu al. Yanlış neyle alıyorduk? Ha.
You swine! I'll cut you to pieces!
Kim ateş ediyor? Üf. Ulan var ya. Aklımı alacaktı ya. Neyse, bunları hallettik. Bu sefer şu pompalıyı dolduralım. Temkinli gitmek lazım demek ki. Ne oluyor kedi? Bağırtırıp bağırtırıp duruyorlar ya.
Burası mı? Yo. Buradan ada gözüküyor mu? <clears throat> Aha can var. Hoş almasam da olurdu. doksan beş ne güzel canım ya. Anam. Dur Tommy abi. Burada kimse yok. Burada. Kilitli. Burada. Burası da kilitli. Burada da kimse yok. Kapıyı kapattık. Burada kilitli. Aha orada biri var. Bu silah sesleri de neyin nesi diyor.
Here.
Come here! Yo, come here, I got him!
Vuracaksın mı artık? Şunun mermisini doldurayım. Başka biri var mı burada? Görüntüde yok. Şunun special koltuğunu da alalım. Bir ayak sesi mi var? Merdiven var. Allah. Aha. Bak oğlum. Bu kedi hayırdır ya? Nereden geliyor bu kedinin sesi? Tamam artık yukarıya doğru çıkacağız belli ki. Allah belanı, aklım çıktı.
Ah, you bastard!
Cut your heart out!
I'll kill you! Help! Help, someone! <laughs> Die!
Lan. Üf. O neydi öyle? <laughs> Adam. Aha biri daha geliyor. Eyvah, onda da pompalı var. Allah. Uf. Üf, öldü var ya, ölmese kesinlikle gitmiştim ben.
Ölmese pompalıyla ağzıma yapıştırırdı beni. Ne oluyor oğlum? Her yerden farklı bir ses geliyor ya. Şunun koltuğu doluydu değil mi? Beynim döndü ya. Nasıl bir bina bu? Sanki başka kimse yok gibi. Ha, aynen. Çıktım. Canman bir şey. Aa, ulan dedim o aşağıdaki canı sonradan alsaydım keşke. Aa, orada biri var. Teklisi bozulmuş. Yanıyor. Ana. Hani ada nerede? Burada. Ee, biz buradan nasıl gideceğiz? Şuraya atlasam ölür müyüm? Oradan oraya, oradan. Ee, atlayarak kaçamam. Yine merdivenlerden geri kaçacağız demek ki. Şimdi de Muhsin. Oldu mu? Oldu. Aha bu arkadaş. Oğlum çok sallanıyor la. Ee, olmadı. Öldü. Salieri'ye dön. Kapat. T. Pompalıyı geri al. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Tam buradan geldik. Koş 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 koş. Ha, arabam da orada. Keşke buradan atlayabiliyor olsam ya. Buradan böyle geldik. Ne oluyor? Hav hav hav. Buradan geldim. Buradan. O hiç oyun kaydedilmedi galiba ya. En baştan başlamayalım. E Hayda. E buradan çıkmayacağım mı ben? E nereden çıkacağım? Öte tarafa geçmem lazım. Allah'ım yarabbim ya. Nasıl geçeceğiz oraya? Kapana kısıldık kaldık burada. Buradan geçebiliyor muyum oraya?
Hey! What's going on?
Allah belanı.
Come on, you bastard! So here you are.
Başkası var mı içeride? Ay hem de pompalı. İyi, ben daha iyi ateş ettim. Buradan çıkabiliyor muyum? Kapıyı aç. E arkadaş ben buraya nasıl varacağım? Şu köpekleri öldüreyim bari. Tamam, bu bir. Ateş edeceksin mi artık? Belli ki buraya ineceğiz çünkü. Oğlum arkadaşların öldü, sen kendini mi kaşıyorsun? Hayda, burası da açık değil. Tövbe estağfurullah. Boşuna mı girdim ben buralara? Boş yere aksiyon yaşattım kendime ya. Ne yapacağız? Buradan yukarı çıkacağız. Geldiğimiz merdivenlere gideceğiz demek ki. Tövbe ya. Hah, buradan. Merdivenler neredeydi? Şuradaydı. Ulan biri var zannettim ama. Şuradan aşağı ineyim oraya. O düşen adamlar vardı ya, herhalde onlar burada. Kanalizasyona girmeye çalıştığımda. Hah aynen bak düşen adam. Aynen. Ee, o kapı da kilitli. Açacağız mı? Bununla vursam. Tamam. Vay arkadaş. Aha.
That's him. That's the guy I was telling you about.
I said don't move!
Oğlum ölüyorum. Pompalıyla ölmeyeceksiniz mi artık? Ha? O arkadaş. Oğlum sen bunu hak ettin ha. Seni vurmazdım da. Beni şikayet ettin sen. Hadi araba. Yok ya, bizde var bir sıkıntı ya. Ya yolu bulamayız ya bilmem neyi bulamayız. Salieri'ye git. Şehrin de bu kısımlarını hiç hatırlamıyorum ha. Buradan dönsem. Buradan da sağa dönsem. Nereye gidiyorum? Şey, alt geçti. Ha. Tamamdır. otuz iki can. İyi bari ölmedik. Derken öldüreceğim kendimi yalnız. Ne? Tanık bırakmamak lazımmış. O adamı vuraydım orada. Bunların hiçbiri başımıza gelmeyecekti. Döverek öldürürdüm bir şey. Oğlum ne yapıyorsun? Yok ya, araba kullanmasını bilen adam yok ya. Çekil. Çık. Herkes tuhaf bir yerlerde yürüyor. Polis de var orada. Şöyle gidelim arkaya. Ralph, buna ufak bir şey bakım yapabilirsin kardeş. Çizmiş olabilirim onu. Garajdan hangi arabayı çıkarmak istiyorum? Ne bileyim hangisi hangisi ki? Lester V sekiz, Bolt Shelter, Falcon mavi, Bolt Ice Forwarder yeşil. Bu olsun. Kırmızı bilmem ne, sadece rahatlamak. Evet. Arkadaşlar bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, bu bölümde fena değildi, güzeldi. Çatışması bol bir bölüm oldu. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.